The coastal areas as we speak.
Tsunami'nin oluştuğu anı izliyorsunuz. on metre yüksekliğinde, on metre yüksekliğinde tsunami dalgalarının olacağı söylendi.
We do not know the extent of the damage at this time, but obviously a huge tsunami hitting the coastal area of Miyagi Prefecture, Sendai, in the Sendai City area.
Ve kıyıya ulaştığında dalgalar dört metre yüksekliğindeydi. O dalgaların Pasifik'ten kıyıya vurduğu an, sadece orada değil, Japonya'da değil, e, Hawaii'de, Rusya'da, Tayvan, Filipin ve Endonezya'yı da vurabileceği tsunami'nin söyleniyor.
More than four million buildings in Tokyo.
Çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba günü e, bölgede yedi nokta iki şiddetinde bir deprem oluşmuştu.
More than four million buildings in Tokyo and surrounding areas lost power soon after the quake.
Honshu'da e, meydana geldi büyüklüğünde.
There has also been massive power failure in areas hit hard by the quake in the northeastern part of the country.
Nasıl? Evet, bu arada arkadaşlarım beni e, bilgiyle donatıyorlar. Ben de sizlere bu bilgileri aktarıyorum. Yetkililer nükleer santrallerde e, risk olup olmadığını araştırıyorlar.
More than four million buildings in Tokyo and surrounding areas lost power soon after the quake.
Allah korusun, yani felaket bir başka felaketle birleşmesin diyoruz.
There's also been a massive power failure in the area hit hard by the quake in the northeastern part of the country.
Rusya, Tayvan, Filipin ve Endonezya, çevredeki adalar uyarıldı bu arada.
Once again, more than four million buildings in Tokyo and surrounding areas lost power soon after the quake.
İşte helikopterden çekilen görüntülerle yürüyen su, Pasifik'i görüyorsunuz.
There has also been a massive power failure in the area hit hard by the quake in the northeastern part of the country.
Depremin hemen sonrasındaki dev dalgaları izliyorsunuz şu anda. Tsunami denilen olay. Allah beterinden korusun derler ya. Dünyanın belki de e, şu ana kadar yaşamış olduğu en büyük çevre felaketlerinden biri.
A major earthquake has hit Japan on Friday afternoon. Japan's meteorological agency says the earthquake measured magnitude eight point four.
sekiz nokta dokuz büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz.
The earthquake hit about an hour and a half ago.
Yani insan düşünemiyor bile bunun büyüklüğünü.
You're obviously seeing some tsunamis hitting the coastal areas of Miyagi Prefecture and Sendai area.
E, bu görüntüler e, izliyorsunuz.
The agency has issued a tsunami warning, or has been issuing a tsunami warning for Japan's Pacific coast, along with other areas, Russia, Marcus Island, the Northern Marianas, Guam, Wake Island, and Taiwan.
Biz de e, Profesör Doktor Okan Tüysüz'le bir telefon bağlantısı e, gerçekleştirdik. Okan Tüysüz, Okan Hoca ya şu soruyu sorduk. sekiz nokta dokuz büyüklüğündeki bu deprem Türkiye'yi etkiler mi, tetikler mi diye.
The Pacific Tsunami Warning Center issuing a tsunami warning for Japan, Russia, Marcus Island, Northern Marianas, Guam, Wake Island, and Taiwan.
İçiniz rahat olabilir. Hayır dedi, etkilemez. Ve bir başka görüntü, yine tsunami. Önüne ne geçerse alıp götürüyor. Bakınız, su birikintisinin içine bakınız.
Deputy Chief Cabinet Secretary Tetsuro Fukuyama told reporters as follows.
Bizden yana olan taraf ve arazilerin içine doğru ilerliyor. İçinde ne varsa var. E, çer, çöp, e, bina, otomobil, kamyonet.
Sendai area, the tsunami has already engulfed some cities, fires breaking out due to the earthquake.
Yani böyle artık ne önüne katarsa alıp götürüyor. Yani bu azgın suların önünde, bu tsunami'nin önünde, dalgaların önünde hiçbir şey duramıyor.
In northeastern Japan's Aichi Prefecture, tsunami waves of over four meters were observed soon after the quake.
Dünyadan, Japonya'dan yansıyan görüntüler.
The agency is warning that tsunami could reach between six and ten meters.
sekiz nokta dokuz büyüklüğündeki depremin hemen sonrasında meydana gelen tsunami ve tsunami'nin son...
Tsunamis come in several waves.
Bakın ileride Fox'un orada bir tekne.
Those of you who are closer to the if you're along the coast, do stay away and move to higher ground immediately.
Ben de sizlerle birlikte şu anda izliyorum o görüntüleri. Ya bu görüntüleri izlerken insanın tüyleri diken diken oluyor.
You're seeing live coverage of in the Sendai area.
Sular yerleşim yerlerine geliyor. O nedir? Evin içerisini aldı götürüyor.
Meteorological Agency revised the magnitude of the quake to eight.
Ve bir başka görüntü geliyor. Oo, bu